Merhaba, ben Simge ve bu benim ilk videom olacak. Hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Umarım iyi bir başlangıcı birlikte yapacağız. Bu videoda bahsetmek istediğim şey en iyi I T adaylarını ne şekilde belirleyebileceğimiz. Bu adayları belirlerken aday olan kişilerin de dikkatini çekmek istiyorum. Bunu bir sunum haline getirdim. Hem bir video olmasını hem de yan tarafta bir görselin olmasını istedim açıkçası. Bir dokümanımızın da olması her zaman hepimiz için iyidir. I T adaylarını tespit etmeye yönelik değerlendirme soruları. Bu çok kritik bir şey. Her aday görüşmeye gittiği zaman sorularla baş başa kalır ve açıkçası bazı sorular çoğu zaman daha farklı olur. Bunlar gerçekten de kurumsal bir şirkette görüşme yaptığınız zaman duyabileceğiniz en önemli, en kriter sorulardır. Bu sorulara hazırlanmanızı çok istiyorum. Genelde adayları tanımaya yönelik sorularla başlıyor oluruz. Bu da bir yazılım projesinde ortaya çıkan bir sorunu nasıl çözersiniz? Burada önemli olan adayın yeteneklerini ve düşünce şeklini belirlemeye yönelik oluyor. Amacı adayın problem çözme becerilerini, analitik düşünme yeteneğini ve teknik bilgisini ölçmektir. Burada adaydan beklentimiz genelde sorunun kökenini analiz etmek. Bu noktada beklediğimiz yetenekler az evvel de bahsettiğim gibi problem çözme, analitik düşünme ve ekip çalışması. Geliştirme sürecinde kullandığınız metodolojiler nelerdir? Agile, Scrum ve Kanban gibi metodolojilere karşı yatkınlığı ve tecrübesini desteklemesidir. Beklenen yeteneklerde bahsetmiş olduğum gibi proje yönetimi yetenekleri. Ve süreç bilgisi de bu noktada çok önemli. Çünkü bu metodolojiler proje yönetimi ve süreç bilgisiyle ilgilidir. Kariyeriniz boyunca öğrendiğiniz en yeni teknoloji nedir? Amacı adayın öğrenme açıklığını, teknolojiye uyum yeteneğini ve kendini geliştirme motivasyonunu ölçmek. Ama ideal, beklediğimiz ideal yanıt ise aday yeni bir programlama dili, framework ya da bulut teknolojileri gibi yeni trendleri takip ettiğini ve de kendi çabalarıyla öğrendiğini göstermesi. Bulut teknolojileri son zamanlarda hepimizin hayatında, ha-, e, hatta hepimiz güncel olarak cep telefonlarımızda da ve bilgisayarlarımızda da bulut teknolojilerini kullanıyoruz. Beklediğimiz yetenek sürekli öğrenme ve yenilikçilik. Önemli sorulardan birisi daha. Takım içerisinde nasıl bir rol alırsınız? Adayın takım çalışması yeteneklerini, liderlik ya da işbirliği yetkinliğini değerlendirmektir.
Burada beklediğimiz ideal yanıt, ister lider, ister destekleyici rolde olsun, takımın başarısına katkı sağlayan bir pozisyon. Bu çok kriter ve belirleyici bir sorudur. Şöyle düşünebilirsiniz. Bazen hani patronlar dahi kollarını sıvayıp e, takıma destek olmak için destekleyici rolleri alır ya. İşte her zaman beklediğimiz bu. Ben her zaman lider olurum. Hep liderlik yaparım. Sadece lider pozisyonlarında çalışırım değil de yeri geldiği zaman kollarımı sıvayıp destekleyici bir rolde takımın ve ekibin işin başarısı için her türlü rolü üstlenmeye hazırım. Tamamen beklentimiz budur. Dediğim gibi hani bazen yöneticilerinizden, liderlerinizden, hatta patronlarınızın dahi gelip orada en küçük işleri dahi yaptığını görürsünüz. Burada işte amaç takımın ve bütünün başarısıdır. Takım çalışması, liderlik ve işbirliği, işbirliği, işbirliği. Başarıya giden yol hep birlikte çalışmaktan geçiyor. Olmanız gereken sorulardan birisi. En son üzerinde çalıştığınız projede karşılaştığınız en büyük teknik zorluk ve nasıl yaklaştınız? Burada amacımız adayın karşılaştığı zorlukla başa çıkma becerisini ve teknik derinliğini ölçmektir. Buna önceden çalışmanız gerektiğini düşünüyorum. Yanıtınızı verirken net bir zorluktan bahsedip adım adım çözüm sürecinizi anlatmanızı bekliyoruz. Beklenen yetenekler zorluklarla başa çıkma ve teknik uzmanlık. Burada artık kişisel ve teknik sorulara geçmeye başlıyoruz. En çok tercih ettiğiniz programlama dilleri ve neden? Yine amaçlardan bir tanesi adayın teknik becerilerini ve dil tercihlerini anlamak. Bunun yanı sıra teknolojiyle ne kadar yakından ilgilendi. Çünkü sizlerin de bildiği gibi bazen diller, bazen çok eski diller artık kullanılmaz hale geliyor. Dil bilgisini ölçmek bu noktada önemli. Bunlara sizin de çalışmanız çok önemli. Bu her zaman gelecek olan bir sorudur. Bilişim teknolojilerinde her zaman bilmiş olduğunuz dil sizin için önemlidir. Programlama dil bilgisi ve dil tercihiniz az evvel de bahsettiğim gibi beklenen yetenekler. Yine tekrarlıyorum. Çok eskide kalmış ve artık çok fazla kullanılmayan dillerden bahsetmenize hiç gerek yok. Bu çok kriter bir soru. Benim gerçekten de üzerinde durduğum sorulardan bir tanesi. Daha önceden de çok defalar bahsetmişimdir.
Teknolojideki değişiklikleri nasıl takip ediyorsunuz? Burada amaç adayın sektörel gelişmeleri ve teknolojik yenilikleri takip etme yöntemlerini anlamaktır. İdeal yanıt ise seminerler, kurslar veya topluluk araçlarıyla bilgi, bilgi güncellemeleridir. Karmaşık bir projeyi nasıl yönetirsiniz? Amaç proje yönetimi becerilerini ve organizasyon yeteneğini ölçmektir. Projenin detaylı bir planlamasını yapar, görevleri parçalara böler ve doğru bir iletişim kurarak süreci yönetir. Burada beklenen yetenekler ise proje yönetimi ve zaman yönetimi. Zaman yönetimi önemli bir kriterdir. Birden fazla projeyi aynı anda nasıl yönetiyorsunuz? Belirleyici kriter sorulardan bir tanesi. Zaman yönetimi ve ölçeklendirme becerilerini değerlendirmek en önemli amacıdır. İdeal yanıt, ölçeklendirme yapar, zaman yönetim tekniklerini kullanarak paralel projeleri etkin bir şekilde yürütür. Beklenen yetenekler ise yine zaman yönetimi ve çoklu görev yönetimidir. En sevdiğim ve en kriter soruya geldik. Bu soru gerçekten de belirleyici bir sorudur. Bu sadece bir insan kaynakları uzmanının sorması gereken sorunun yanı sıra bir adayın da gerçekten de istediği bir işe başvururken çalışması gereken bir konu olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu soru bir kriterdir. Bize katılmanız durumunda ilk doksan günde hangi hedeflere ulaşmayı planlıyorsunuz? Burada adayın bu işi ne kadar istediğini ölçmek için en önemli kriterdir. Bu soru size sorulmasa bile bir şansını bulup son olarak söylemek istediğim şey, size katılmak durumunda ilk doksan gün içerisinde şu hedeflere ulaşmayı planlıyorum deyip hedeflerinizi anlattığınız zaman karşınızdaki insanı yüzde yüz çok etkilersiniz ve özgeçmişiniz üst sıralara tırmanır. Amaç, adayın şirkete katkı sağlama isteğini ve net hedefleri belirleyebilme becerisini değerlendirir. Gerçekten de net hedefleri belirleyebilmek çok önemlidir. Çok önemli bir kriter. İdeal yanıt ise net hedefler belirler, hem teknik hem de takım çalışması açısından katkı sunmayı planladığını gösterir. Beklenen yetenekler hedef belirleme ve stratejik düşünmedir. Buna çalışmanızı hakikaten de çok istiyorum.
Evet, bugün konuşmamızda yenilikçi I T yeteneklerini nasıl tespit ettiğimizi öğrenmiş olduk. Şimdi artık herkes için harekete geçme zamanı. I T sektörü her geçen gün değişiyor. Ancak doğru yetenekleri işe almak, geleceğinizi güvence altına almak için en önemli adımdır. Zaman ayırıp beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Daha fazla bilgi edinmek istediğiniz konular olursa lütfen yorumlara eklemeyi unutmayın. Bana LinkedIn hesabımdan her zaman ulaşabilirsiniz. Her türlü sorunuzu da istediğiniz şekilde yorumlara yazabilirsiniz. Bunlarla ilgili videolar çekmekten ve hazırlamaktan mutlu olacağımı bilmenizi istiyorum. Bundan sonraki videolarımda görüşmek üzere. Herkese çok teşekkür ederim.